Cici anneciğim gel bak, çok lezzetli çiğ börek, mantı yaptım. Tadına bakmak ister misin?
Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Ben yaptım tabii. Bu güzel lezzetler için herkesi Plaçka'ya bekliyoruz. Ah, sesi duyuyor musun? Evet. Mantımız var, ev yapımı. Çiğ böreğimiz var. Doğal, kendi yaptığımız karadut suyumuz var. Sizler için şöyle karşı Karşı köşemiz de çok güzel oldu. Bu üçlü lezzeti yemek istiyorsanız Plaçka'ya bekleriz. Koruk, hiç tadına baktın mı? Bu şekilde yeniliyormuş. Hatta bir müşterim sağ olsun turşu tarifi verdi bana. E, yağlı biber turşusunda kullanıyorlarmış. Böyle hafif ekşi mayhoş tat veriyormuş. Herkesi Plaçka'ya bekliyoruz. Bu güzel lezzetlerimizin tadını.
Alkış kızıma.
<laughs> Ah, çok gaza getirdi beni.
Başlar ay doğarken saltanatı.